Güneş açtı ne güzel. Bugün sabahtan göz randevum vardı. Göz kontrolüne gittim. Birazdan da gözlük yaptırmaya gideceğiz. Gelir gelmez güzel bir kahvaltı yapıp duşa girdim. Güzelce saçlarımızı tarayalım. Bu arada ben zaten kamerayı açana kadar birazcık kurudu bile. Hızlıca taramamız gerekiyor. Islakken tarayınca en iyi bukle halini alıyor. Saçlarımı kış boyu kuruttum, düzleştirdim, fönledim. Dolayısıyla çok fazla ısıya maruz kaldılar. Yazın da gelmesiyle beraber doğal halini, doğal buklelerini kullanmak ve ısıdan uzak tutmak istiyorum saçlarımı. Bayağı ıslakken taramam gerekiyor. Birazdan dediğim gibi gözlük yaptırmaya gideceğiz. Geçen sene bu zamanlarda bir tane çerçeve beğenmiştim online'dan. Onu almıştım. Onu yaptırmayı düşünüyorum. Randevu çıkışında bir uğrayıp gözlük denedim ama pek sevemedim açıkçası. İnce çerçeveli, hafif ve kemik bir gözlük arıyordum aslında. Benim gözlüğüm şöyle metal olanlardan ve bu artık gerçekten çok ağır ve rahatsız edici gelmeye başladı. Biraz da sıkıldım açıkçası. O yüzden kemik gözlüğe dönüş yapacağım. Benim ilk gözlüğüm de kemikti. Hatta o zamanlar sarı favori rengimdi ve sarı siyah bir gözlüğüm vardı. Hala duruyordur muhtemelen. Şimdi kemiğe tekrar yıllar sonra dönüş yapıyoruz. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Benim saçlarım böyle dalgalı gibi. Bazı kısımları düz, bazı kısımları dalgalı. Böyle saçları sanırım Irish curl diyorlar. Nasıl doğru şekilde dalgalarını şekillendiririm? Bunu bir süredir deniyorum, araştırıyorum. Birkaç kez şu kıvırcık saç rutinlerini denemiştim. Çok uğraş gerektiriyor. Ben daha basit, daha az ürünle daha etkili sonuç alabileceğim yöntemleri deniyorum. Eğer varsa böyle önerileriniz benimle lütfen paylaşın. Olabildiğince doğal içerikli ürünler olursa çok daha iyi olur. Sizden bu konuda önerilerinizi bekliyorum. Bu tarağı da çok sevdim bu arada. Geçenlerde vlogların birinde birlikte almıştık. Bende zaten seyahat boyu vardı. Ama büyük olan çok büyük <laughs> rahatlıkmış. Gönül rahatlığıyla tavsiye diyebiliriz buna da. Şimdi reklam olmasın diye marka ismi vermeyeceğim ama bayağı beğendim. Bilin istedim. Bu arada ya yine reklam olacak ya. Neyse. Bu kutuyu bitirdim çünkü artık çok memnun olduğum için sizinle paylaşabilirim diye düşünüyorum. Şimdi marka ismi vereceğim için reklam ama işbirliği değil. Kendim satın aldım. Siz de gördüğünüz kutunun sonunu sıyırıyorum artık. Memnun kaldığım için sizinle paylaşmak istedim bunu da. Şöyle göstereyim. Saçın ekstra kabarmasını önlüyor kesinlikle. Onu söyleyebilirim. Bunu kullandığım zaman daha az kabarık. Bunu kullanmadığım zaman daha fazla kabarık oluyor saçlarım. Uzun vadede ben memnun kaldım. O yüzden size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Çıkmamız lazım ama öncesinde bir kahve de içmek istiyorum. Çünkü bugün kahve içmedik. Çerçevemi de göstereyim mi kahveyi yapmadan önce? Camı yok çünkü camlarını ben çıkarttım.
Şöyle bir çerçeve. Aradığım şartlara en uygun çerçeve buydu. Hem kenarı çok zarif, incecik. Şöyle açayım göstereyim. Hem de şu çerçeve kısmı ince olduğu için ben çok sevdim. Bu gözlükten bu gözlüğe geçiş yapacağız. Gözlükçüye gitmeden önce de kumaşçılara uğrayacağız. Herhangi bir şey dikmeye başlamadım. Ama bu hafta sonu artık başlamak istiyorum. O yüzden biraz daha kumaş almam gerektiğine <laughs> karar verdim. Ve bugün önce kumaş almaya, oradan da gözlükçüye gideceğiz. Ama öncesinde bir kahve içmek istiyorum dediğim gibi ve hazırlanacağım. Hazırlanırken Reels çekeceğim. Böyle bir gün. Buraya şöyle bir toka taksam nasıl olur şimdilik? Oldu mu? Kahvemi yaptım geldim. Kahvemi içip hazırlanacağım. Hazırlanırken de Reels çekeceğim. Serimiz vardı. Spring Outfit serisi. Ön son videosunu bugün çekiyorum ama size bir sır vereyim mi? Ben bu seriyi çok sevdim. O yüzden yazın da Summer Outfit serisi olarak devam etmek istiyorum. Şimdiden size söylemiş olayım. Beni oradan da takip ederseniz konuşuruz, sohbet falan ederiz. Sormak istediğiniz bir şey olur sorarsınız. Ben bu anlık vlog işini bayağı sevmeye başladım. Hani ne bileyim böyle bir anda dışarı çıkacakken, hazırlanacakken açıverdim. Şu an sizinle konuşuyorum, sohbet ediyorum. Anlık olarak benim gerçekçi bir günüme dahil oluyorsunuz. Böyle ben bilmiyorum, seviyorum bu tarz <laughs> içerikleri. Siz de seviyor musunuz? Benden ne tür içerikler görmek istiyorsunuz? Bana da bununla alakalı yorumlarda fikrinizi paylaşırsanız sevinirim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama yorumların hepsine cevap veriyorum. <laughs> O yüzden rahatlıkla konuşabiliriz. Şurada artık arkadaşız yani, yapmayın böyle. Yapmayın, bir abone olun yani. Buraya geliyorsun, izliyorsun. Bir abone ol. <laughs> Şöyle ne giyeceğimi azıcık göstereyim. Şöyle bir şeyler seçtim ama bir etek ve bir üst gömlek. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Hayal ettiğim gibi güzel olur umarım. <laughs> Hazırlandıktan sonra görüşelim. Böyle olduk. Bence biraz farklı oldu. Saat kaç oldu bu arada bir bakalım. Saat 5 oldu. Benim ne gözlükçüye ne de kumaşçıya gidecek vaktim kalmadı. Ama vakitle yarışıp gideceğim galiba. Çünkü gitmek istiyorum. <laughs> Çünkü almak istiyorum o kumaşı. Daha fazla konuşmadan çıkalım. Yoksa biz geç kalacağız. <laughs> Ya bu da böyle ağzımıza takıldı hepimizin. Neyse. Hadi çıkalım. Takılarımı göstermeyi unutmuşum. Bir dakika. Bolca bileklik taktım. Çünkü bu aralar bu şıkır şıkır bileklik görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Bu yaz böyleyiz. Böyleyiz. Hadi çıkalım.